Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Godox'un C L on yayıncılara özel çıkartmış olduğu ışığı inceleyelim birlikte. İsterseniz öncelikle kutusunu açalım. Kullanım kılavuzumuz çıkıyor arkadaşlar. Koruyucu köpükler. Işığımız bu şekilde. Arkası da şu şekilde arkadaşlar. İçinden başka hangi kutular çıkıyor bakalım. Evet, bunu kaldırabiliriz artık. İki tane daha kutu çıktı arkadaşlar içinden. Kablomuz var sanıyorum. Evet. Bir ucu Type-C, bir ucu U S B kablomuz çıkıyor. Ve kumandası ile birlikte geliyor. Birçok üründe olmayan adaptör. Adaptörün çıkmasına sevindim. Arkasında arkadaşlar güç butonu ve Type-C girişi mevcut. Ayaklık kısmı altında kaydırmaz pedleri var. Şimdi bir de ışığımızı deneyelim bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Powerbank ile de kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şu şekilde kırmızı bir ışık yanıyor arkasında. Şu anda açtım. Kumandası bu şekilde. Dilerseniz Godox Light uygulamasını da App Store'dan ya da Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Şu şekilde Godox Light. Evet, bu çıkan uygulamayı indiriyoruz. Uygulamamız indi arkadaşlar. Bluetooth'u kullansın diyorum. Bu S O S işte itfaiye, ambulans, polis, havai fişek, ateş. Buradan hızını arttırıp azaltabiliyoruz. üç kademe. Işığın gücünü arttırıp azaltabiliyoruz. Bu da sese göre ve çalan müziğe göre tepki veriyor. Bir tane müzik denemesi yapalım.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles.
Müzik de bu şekildeydi arkadaşlar. T V modu var. Flash efekti var arkadaşlar. Lazer neymiş? Lazer de bu şekilde. Bu da gök gürültüsü, şimşek efekti. Çektiğimiz fotoğrafa göre de rengini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar sanıyorum ki. Başka neler yapabiliyormuşuz? Buradan istediğimiz rengi kolayca bulup ekleyebiliyoruz. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde istediğimiz rengi seçebiliyoruz arkadaşlar kolaylıkla. Güncellememiz var mı bir bakalım. Yokmuş. Adını değiştirebiliriz. Bunun ben ismini oda yapacağım. Bunu tabi bir ya da birden fazla iki tane olursa arkada güzel bir aydınlatma yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamız da bu şekildeydi arkadaşlar. Gelelim neden bu ışığı tercih ettiğimi, aldığıma. Bunu arkamda video çekerken güzel bir aydınlatma yapsın diye şu şekilde. Geldik videonun sonuna arkadaşlar. Godox C L on yayıncı ışığı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.